Bugün Siverek'in en bilindik mekanlarından bir tanesi olan Paşa Konağı'ndayız. Çok güzel bir mekan. Tarihi dokusu insana huzur veriyor. Gayet açık, ferah bir ortamı var. Gördüğünüz gibi siyah taşlardan yapılmış. Burada muhakkak tek başıma da olsam bir çayımı içerim. Paşa Konağı'ndan ayrıldıktan sonra içerisinde eski evlerin bulunduğu sokaklardan bir tanesine giriyoruz. Siyah taşlardan örülmüş duvarlarıyla, maviye boyanmış kapılarıyla gerçekten görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Bir de bu sokakların mor leylaklar, turuncu hanım elleriyle süslendiğini düşündüğünüzde gerçekten çok güzel bir görünüm ortaya çıkacaktır. Düşüncesi bile güzel. Kapı önlerinde hayvanların su içebilmesi için küçük oyuklar ve çanaklar yapılmış. Geçmişten gelen bir gelenek. Aslında bu insanlarımızın ne kadar merhametli olduğunun en güzel göstergelerinden bir tanesi. Sokağın üstünde bir köprü.